Çayırova İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün önündeyiz. İçeride yüz sekiz işçi var. Dün sabaha karşı, bugün sabah altıda müdahale edildi. Ben gece oradaydım. İşçiler acayip bir kararlılıkla sendikal haklarını savunuyorlardı. Farplas'ta olan şu, sendikal yetki alındı. İşçiler sendika yetkilerini alınca patron bunu kırmak ve sendika düşmanlığını büyütmek adına yüz işçiyi işinden attı. İşçiler hem sendikayı hem arkadaşlarını savunmak adına fabrikada, e, fabrikayı terk etmeme eylemi başlattılar. Bu eylem sırasında ben oraya gittiğimde yoğun bir polis yığınağı vardı ve yığınak devam ediyordu. Sabah altıya karşı da polis, e, fabrikaya girip işçileri zorla oradan işten, içeriden çıkardı. E, ben işçilerle konuştum bugün. Emniyetin içinde de görüştüm. E, çok sert bir müdahale olduğunu, gaz sıkıldığını, fiziksel darpın çok yüksek olduğunu söylediler. Bir işçinin parmağında bir sorun vardı. Bir işçinin ayağının alçıya alındığı söyleniyordu. E, işçiler içerideler, ifadeleri alınıyor. E, avukatlarla konuştum. İfadelerden sonra hastaneye sevk edilecek. Oradan da serbest bırakılmaları bekleniyor. E, ama e, bu polis işgaliyle bunun duracağı yok. Bunu bilmeleri gerekiyor. Ben az önce fabrikanın önüne de gittim. Fabrikada polis işgali altında ve polis koruması altında. Bir kere daha açığa çıktı ki iktidar ve iktidarın kolluk kuvvetleri işçinin karşısında, patronun yanında durmaya, işçi her hakkını aradığında karşısına barikat olmaya devam ediyorlar. Ve patronların isteği doğrultusunda da işçilere karşı her çeşit şiddeti kullanmakta kararlı görünüyorlar. Bunun karşısında işçilerin kararlılığı durabilirse, bu dayanışmayı büyütebilirsek bunun sonu gelecek. Çünkü her yerde bir direniş var. İşte bugün kuryelerin direnişi olacak. Daha geçen gün gene oldu. Trendyol kazandı. Ee, işçiler kazanma sürecine girdiler. Bence rüzgar değişti. Yeter ki birlikteliği ve mücadeleyi büyütelim.
Farplas işçilerinin e, sendikal mücadelesini örgütleyen Birleşik Metal-iş Sendikası Gebze İki Nolu Şube'nin e, dün akşam e, Farplas e, iş yeri işgaliyle birlikte başlayan sabah beş gibi polisin müdahalesiyle e, sonuçlanan bir durum ortaya çıktı. Dolayısıyla yaklaşık yüz sekiz işçinin gözaltına alındığı, şube yönetimin gözaltına alındığı bir durum ortaya e, çıkmış oldu. Çayırova Emniyet Müdürlüğü olarak gözaltı işlemleri yapıldıktan sonra Gebze Sendikalar Birliği olarak e, Emniyet Müdürlüğü'ne gelerek e, ve e, içeri girdim, e, yetkililerle görüştüm, başkan ve yöneticilerle de görüştüm. Dolayısıyla sağlık durumları iyi, herhangi bir problemleri yok. E, ifade işlemleri sürüyor. E, bitince toplu bırakacaklarını ifade ettiler. E, dolayısıyla e, bu örgütlenme e, devletin e, ve emniyet güçlerinin, kolluk güçlerinin müdahalesiyle e, engellenemeyeceğini bilmeleri lazım. E, bu mücadele devam edecek. E, Gebze Emek Kenti, bu emek kentinde bu mücadeleleri, bu gözaltıları, e, bu süreçleri çok yaşandık. Tecrübeliyiz o anlamda. E, kaygılanacak, endişe edecek bir durum yok. E, bu örgütlenme sonuç alınana kadar mücadele devam edeceğini, Gebze Sendikalar Birliği olarak da bu mücadeleyi örgütleyip destekleyeceğimizi de ifade etmek isterim. Teşekkür ederim.